Devam ediyoruz. Şimdi de burada da şenlik var tabii. İşte falanca sayı ve bir fazlasının faktöriyeli, iki ve bir fazlasının faktöriyeli, üç ve bir fazlasının faktöriyeli, n bölü n artı bir faktöriyel şu şekilde yazılır. Bunun da formülü budur. Bunu da isteyen ezberleyebilir. Ben şuradaki ifadeyi alırım. Yukarıya bir eklerim, bir çıkarım. Yukarıya eklediğim bir k artı bir, çıkardığımda şu da birdi. K artı bir faktöriyel haline getirdim. Ne yaptım? Pay kısmına bir ekledim, bir çıkardım. Aynı eşitlik, değişen bir şey yok. Şu k artı bir faktöriyelin k artı bir faktöriyelin her zaman k artı bir çarpı k faktöriyel yazılacağını biliyorum. Nasıl ki on faktöriyelin on çarpı dokuz faktöriyel yazıldığını bildiğim gibi böyle yazabilirim. Dolayısıyla ben k artı bir çarpı k faktöriyel yazarsam şuradaki k artı birler gider. K artı bir çarpı k faktöriyel yazarsam şu k eksi bir bölü k artı bir faktöriyel duruyor. Şunlar birbirini sadeleştirir. Elde kalan sağlar şunlardır. bir bölü k faktöriyel, bir bölü k artı bir faktöriyel şeklinde olur. Olmadı. K artı bir faktöriyel şeklinde olur bu. Şu da böyle biraz ormanlı oldu. Şu bölü çizgisi, şurada da bir bölü çizgisi var. Demek ki ben bunun yerine, bunun yerine kardeşim şöyle yazabilirim. Şunu aşağıya alayım. Toplam sembolü K'lar birden on dokuza kadar bir bölü K faktöriyel eksi, benden gözükmüyordur tabi orası, bir bölü K faktöriyel eksi bir bölü K artı bir faktöriyel yazılır. Ben bunları teker teker yazdığımda değerler birbirlerini götürecek. bir yazalım şimdi K yerine. bir yazıyorum. bir bölü bir faktöriyel eksi bir bölü iki faktöriyel artı K yerine bir yazmıştım. iki yazıyorum şimdi. K yerine iki yazıyorum. bir bölü iki faktöriyel eksi bir bölü üç faktöriyel artı, böyle gittiğim zaman uzatmaya gerek yok. En son on dokuz yazacağım. Şu on dokuz sıkıştı orada galiba. bir bölü on dokuz faktöriyel eksi bir bölü yirmi faktöriyel olacak. bir bölü on dokuz faktöriyel eksi bir bölü yirmi faktöriyel olacak. Eşittir. Ya sabır, bitti. Nasıl bitti? Şunlar gitti, şunlar gitti, bunlar gitti. Şurada bir kaldı. Burada da bir bölü yirmi faktöriyel kaldı. Yani şunun eşiti bir eksi bir bölü yirmi faktöriyel oldu. Geçmiş olsun. Bu az önceki, ben geriye döneyim. Şuradaki söylemiş olduğumuz formülün, şu formülün hemen buraya dönüyorum. Çıkarılmış hali bir eksi bir bölü yirmi faktöriyel.
Akılda da tutulabilir. Çıkarma operasyonu nereden başladı? Paydan. Paya, yani pay kısmını paydadaki faktörele benzetmeye çalıştım. bir ekledim, bir çıkardım. Karışık gibi gözükse de yaptığım işlem iki tane hareket sadece. Yani bu bir ekledim, bir çıkardım. K artı bir bölü K artı bir faktöriyel içerisinden K artı bir faktöriyelin K artı bir çarpı K faktöriyel olduğunu gördüm. Şu K artı birler gitti. bir bölü K faktöriyel kaldı birinciden. İkincisi zaten bir bölü K artı bir faktöriyel. Şu zamazingoyu aldım. Şunun eşiti yerine yapıştırdım. Maviyle yazdım. Sonra da birden on dokuza kadar değerleri tek tek alt alta yazsam birbirlerini götürecekler. Baştaki bir ile sondaki bir bölü yirmi faktöriyel kalacak. Şimdi nihayet geldik toplam sembolü ile ilgili, toplam sembolü ile ilgili özelliklere. Şu baştaki C bizi etkilemez. C ha içeride durmuş, ha dışarıda bizi etkilemez. Şurada K'lı bir şey var mı? Yok. Birden n'e kadar kaç tane indis var? N. Bu n tane C'dir. Kaç indis varsa hepsi teker teker çarpılır. Burada da n eksi p artı bir tane mi? Evet, o kadar terim sayısı var diyeceğiz. Bunları örnekleyelim şimdi. Ben burada dört bölü beşi tek tek toplayacağım. bir için dört bölü beş, iki için dört bölü beş, üç için dört bölü beş vesaire vesaire. on için dört bölü beş. Aslında biraz da çıkarılıştan bahsedeyim. Her bir k değeri için bir tane dört bölü beş karşımıza gelip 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 toplanacakmış. Kaç tane dört bölü beşi yan yana yazdım? on tane. on tane dört bölü beşi yan yana yazdım. Yani şuradaki sabit sayıdan on tane yan yana topladığım zaman on çarpı dört bölü beş, kırk bölü beş. Cevabımız sekiz. Bir tane daha. Bizim indisimiz neye bağlı? K'yı bulacakmışız. Bu ok işareti de garip oldu. Bizim indisimiz neye bağlı kardeşim? A'ya bağlı. Burada A'lı bir şey var mı? Yok. Burası sabit bir sayıdır. Şu kırmızı balon sabit bir sayı gibi davranır A'ya göre. Tamam. Bu sabit sayıdan eksi dörtten beşe kadar kaç adet var? on tane var. Elle saysa bile insan beş tane pozitif var. dört tane negatif var. Arada sıfırı kaçırma. Bir de o var. on tane var. Yani ben bunun eşitini on tane iki K artı dört yazarım. ona bölerim. Şunu ona bölerim. iki K artı dört. Şunu da ona bölerim. on zaten o da. Demek ki iki K eşittir altı. K eşittir neymiş? üçmüş deriz. Şimdi toplam sembolünün özelliklerine geçtik tabi az öncekilerde olduğu gibi. Burada da söylüyoruz. Toplam sembolü toplamaya çıkarmaya dağılır. Gerçekten şurada A K artı eksi B K varsa ben onları şöyle yazabilirim. Yani ilk önce A K'yı ondan sonra da B K'ları alıp toplayabilirim. Kuralımız bu. Hemen örnekleyelim. birden dokuza kadar bunları hesaplayacağıma K'lar birden dokuza kadar K kare, K'lar birden dokuza kadar K şeklinde olacak. birden dokuza kadar kareleri toplamı neydi? Kareleri toplamı formülü neydi? N çarpı n artı bir, iki n artı bir, iki kere dokuz, on sekiz bir fazlası bölü altı eksi. birden dokuza kadar ardışık tam sayıların toplamı neydi? dokuz çarpı on bölü iki, dokuz çarpı on bölü iki. Tamam. dokuz çarpı on bölü iki. Yani ben doksan parantezini alırsam şu on dokuz bölü altıdan bir bölü ikiyi çıkaracakmışım aslında. Burada da dokuz kere on doksan var. Burada da dokuz kere on doksan var. doksan parantezini aldım. on dokuz bölü altıdan bir bölü ikiyi çıkaracağım. Devam ediyorum. doksan parantezinde on dokuz bölü altıdan bir bölü ikiyi de üç bölü altı yazarım. bir bölü ikiyi de üç bölü altı yazarım. doksan parantezinde on üç bölü altıdır bu. on dokuzdan üçü çıkardım. Ne on üçü? on altı bölü altıdır, düzeltiyorum. on altı bölü altı dört işlem zayıf. Bunları sadeleştirirsem on beş kere on altı ne yaptı? iki yüz kırk yaptı. Bir tane daha. birden sekize kadar tek tek elle yazıp yazıp çözebilirim. Veya şunu açarım ilk önce. K kare. üç K buradan gelir. Eksi bir K buradan gelir. iki K. Bir de şöyle eksi üç gelir. Ben bu toplam sembolü de var başta. Demek ki toplam sembolü K'lar birden sekize kadar K kare. iki tane toplam sembolü K'lar birden sekize kadar K. Sonra K'lar birden sekize kadar üç. Bunu hesaplayacakmışım ben demek ki. Hesaplayayım. E, kareleri toplamı, karelerinin tek tek toplamı neydi? Son terim çarpı bir fazlası, iki katının bir fazlası bölü altı. N çarpı n artı bir, iki n artı bir. Yani sekizin iki katına bir ekledim. Artı. Şu iki başta duruyor. Şurayı hesaplıyorum. birden sekize kadar ardışık tam sayıları topluyorum. sekiz çarpı dokuz bölü iki. Şu sabit sayıdan kaç tane varmış? sekiz tane. sekiz kere üç. Olayımız budur. Gerçekten benim burada bir faydam yoktur. sekiz kere üçün üçü şimdi geldi. Bunları ezbere bilmek lazım. Başka çaremiz yok. Devam ediyorum. ikiye bölüyorum dört. ikiye bölüyorum üç. üçe bölüyorum üç. üç kere dört on iki. on iki çarpı on yedi. Eksi şu ikiler gitti. sekiz kere dokuz yetmiş iki. Eksi değil artı o yetmiş iki. üç kere sekiz yirmi dört. Tamam. Tamam, güzel. Ben hemen şöyle yapabilirim. Bunları on iki parantezine alsam on yedi tane burada var. altı tane burada var. iki tane de burada var. on iki parantezinde şuradan dört kalır. yirmi bir olur. yirmi bir tane on iki. yirmi bir tane on iki. on tanesi yüz yirmi. yirmi tanesi iki yüz kırk. iki yüz kırka bir tane daha ekle on iki. iki yüz elli iki olmalı. Bunun da cevabı. Oralarda benim kafa şişirmem ayrı bir şey. İnsanlar elle çarparlar ama hesap makinesi olmayacağından sınavda değişik çarpım metotları da düşünmekte fayda var.
Geldik buraya. Burada iki tane toplam sembolü var. Ve K ve M gibi iki tane de iki tane de indisimiz varsa bunların içlerini yer değiştirebilirim. İlk önce M'lerden başlayıp toplayabilirim. Sonra N'leri olaya dahil ederim. Veya N'lerden başlarım, sonra M'lerden giderim. Ne demek istiyorsun? Örnek diyelim. Ben bu soruyu iki yoldan da çözebilirim. İlk önce M'leri alayım. Yani ilk önce şurayı alayım. Şu balonu hesaplayayım. M yerine bir, iki, üç verecekmişim. Veriyorum. K artı bir topla. iki ver. K artı iki topla gel. K artı üç. Şu dışarıda K'mız birden, şu dışarıda K'mız birden ikiye kadar duruyor. Bu duruyor şimdi. Şu içerisini de bir hesaplayayım ama şu içerisini de bir hesaplayayım. Yani şurası K'lar birden ikiye kadar. Bir K burada var, bir tane burada var, bir tane burada var. üç K artı bir burada var, iki burada var, üç de burada var, altı. üç K artı altı. K'lar birden ikiye kadardı. Bir bir verelim. üç kere bir. Bir de iki verelim. üç kere iki. Olayımız budur. Yani üç altı daha dokuz, altı altı daha on iki. Topla gel. yirmi bir. Ben bunu böyle değil de ilk önce K'ları hesaplasaydım. Yani şöyle yapsaydım. Şurası M'ler birden üçe kadar. Şuralar K'lar birden ikiye kadar. Şurası K artı M olsaydı. İlk önce şurayı yapsaydım. İlk önce şurayı yapsaydım. K'ya bir verseydim. bir verdim. Topla gel. iki ver. Topla gel. Başlangıçta M'ler birden üçe kadar, tamam. Burası nedir? Topladım ben burayı. iki tane M var. Bir de üç var. iki M artı üçü toplayacağım. M'ler birden üçe kadar değişecek. M'ler birden üçe kadar değişecek. bir vereyim. iki kere bir. iki. üç de burada var. beş. Artı iki vereyim. iki kere iki. dört. üç de orada var. yedi. üç vereyim. iki kere üç. altı. üç de orada var. dokuz. E, burası on iki. dokuz da burada yirmi bir. Gerçekten aynı yirmi biri. Şurada da bulmuş muydum? Bulmuştum. Bu kadar kafa şişirmenin yolu şudur. Yani ben istiyorsam şu ikisini toplam sembolünde tabii yer değiştirebilirim. Devam ediyoruz şimdi. Sınır parçalama ve sınır değiştirme var. Ben bu birden n'e kadar giden yeri istediğim gibi işte P'ye kadar, sonra P artı birden n'e kadar diye arada bir P sınırına göre iki parçaya, bazen de üç, dört parçaya bölebilirim. Sınır değiştirme ise şuradaki N ve P'den P, şuradaki P bir değil ya, K'lar birden başlayınca formüllerimiz oluyordu. Burada P'den başlamışsa biz ona göre bir düzenleme yapacağız. Düzenleme şudur. Eğer buralardan M'yi çıkarıyorsam içeriye M'yi eklerim. Buralara M ekliyorsam içeriden M'yi çıkarırım gibi gibi düzenleme yapacağız. Örneklerle gösterelim şimdi.
İşleminin sonucunu bulalım. Ben hemen şuradan üçü çıkarsam, şuradan üçü çıkarsam, şuraya üç ekleyeceğim. O zaman bizim sorumuzun formatı şöyle olacak. K eşittir birden ona kadar olacak. Gerçekten dörtten üçü çıkardım bir oldu. on üçten üçü çıkardım on oldu. Şuraya üç ekleyeceğim. Yani iki çarpı K artı üç eksi bir şeklinde olacak. Devam ediyorum. Gerçekten oralardan, uçlardan üçü çıkardım. İçeriye üçü ekledim. Bu üstlerden üçü çıkarıyorsam içeriye ekliyorum. O kadar. Devam ediyorum. K eşittir birden ona kadar. Şunu açacağım. iki K artı altı. Bir de biri var. O açma değil. iki K artı altı. bir, çık bir çıkardım. beş. Bunu çözeceğiz. Bunu da şöyle parçalıyordum. ikiyi buraya kondurabiliyordum. K'lar burada. Şurası da beş. K eşittir birden ona kadar. K eşittir birden ona kadar parçaladım olayı. iki K artı beşin K'lısını ve beşlisini hesap edeceğim. Hesaplayalım. Burası birden ona kadar ardışık tam sayıların toplamıdır. iki duruyor. on çarpı on bir bölü ikidir orası. on çarpı on bir bölü ikidir. Burada da çarpı var. Artı şu beş sabit sayısından kaç tane var yan yana toplayacağım? Bu beş sabit sayısından birden ona kadar on tane var. beş kere on oldu bu da. E zaten şu ikiler gitti. Şurası yüz on kaldı. on kere on bir yüz on kaldı. beş kere on elli de buradan gelecek. Cevabımız ne olacak? yüz altmış olmuş olacak. Bir tane daha. Ben yine bu işlemi yaparken şuralara, şuralara bire götürmek için dört eklersem, buraları dört eklersem şuradan dört çıkaracağım. Yani bizim formülümüz K'lar eşittir. Eksi üç, dört daha bir yapar. yedi, dört daha on bir yapar. Şuradaki K'dan dört çıkaracağım. üç tane K eksi dört artı beşin toplamı. İşte olayımız budur. Şuralardan, şuralardan, şuralardan nasıl bir lafsa şuralara düzgünü bu. Şuraya da şuraya da dört ekledim. Aha da buraya dört ekledim. Aha da buraya dört ekledim. Şu K'dan dört çıkardım. üç K'dan değil, K'dan dört çıkardım. Düzenlersen fazla uzatma diyorsun. K birden on bire kadar. Şunu açarsam üç K eksi on iki. üç K eksi on ikiye beş ekledim. Eksi yedi. Biz şunu hesaplayacakmışız. Ona da şu hareketi yaparız. üç burada. K eşittir birden on bire kadar K. Eksi K eşittir birden on bire kadar yedi. Eşittir. Devam ediyoruz şimdi. Şuradaki zamazingo birden on bire kadar ardışık tam sayıların toplamıdır. Bu yeşille çizdiğim balon birden on bire kadar ardışık tam sayıların toplamı üç duruyor. on bir çarpı on iki bölü ikidir. Eksi. Bu yedi sabit sayısından on bir tane var. yedi çarpı on bir. yedi çarpı on bir. Gerçekten şunu ikiye böldüm. altı. üç kere altı on sekiz. on sekiz tane elmadan yedi tane elmayı çıkarsam on sekizden yedi, on bir tane elma kaldı gibi cevabı yüz yirmi bir buluruz. Onlar da çıkıp çıkıp duruyor. Olur o kadar. Cevap yüz yirmi bir.